Merhaba gençler, kazanım 47 birinci soru. Şimdi burada şu iki üçgene dikkat edelim. Öncelikle şu açımıza A diyecek olursak bu da A olur. Bu açımıza da B dersek dikkat edelim. Şu üçgenimizle bu üçgenimiz benzer olur. Neden? Her ikisinde de A açısı ve B açısı eşit olduğu için. O halde şu açılar da şu ABC üçgenindeki yeşil açı üçüncü açımız. Bu da diğer üçgenimizdeki üçüncü açımız birbirine eşit olacaktır. Şimdi buradaki benzer oranları yazacak olursak eş açılar karşısındaki kenarların oranını. ABC üçgeninde A'nın karşısındaki 3'ün, ADF üçgenindeki A'nın karşısındaki 6 oranı eşit olacak. ABC üçgeninde C açısının karşısındaki 10'un, ADF üçgenindeki D açısının karşısındaki 3 artı X oranı. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 3 artı X eşittir 20, X eşittir 17 bulunur. Bu sorumuzda da buralara A diyelim. Bunun bütünleri olan açı B olsun. Bunun da bütünleri B olsun. Şu açılarımız ters açılar olduğu için buna C diyelim. Burası da C olsun. Otomatikman üçüncü açılarımızda şurası D ise burası da D açısı olur. Şimdi hangi üçgenler benzer? Hangisini kullanalım? Şunların benzerliğini kullanalım. Çünkü verilenler genel bu üçgenlerde. Evet, buradan AFE üçgenindeki D'nin karşısındaki 3'ün, ECD üçgeninde D'nin karşısındaki 6 oranı, yine AFE üçgenindeki C'nin karşısındaki 4'ün, ECD üçgenindeki C'nin karşısındaki X oranı birbirine eşit olacaktır. Buradan X eşittir 8 bulunur.
Evet, bu sorumuzda da ilgili açıları verecek olursak şurası A olsun. Burası 90. Bu açıya da B diyelim. Burası B, şurası 90 olduğu için buraya da A açısı düşecektir. Şu büyük üçgenler, şu üçgen ile şu üçgen nedir? Benzerdir. Evet. Şimdi buradan ABC üçgeninde A'nın karşısındaki kenar, A açısı karşısındaki kenar 12. DFB üçgenindeki 12'nin karşısındaki A'nın karşısındaki 12 oranı eşit olmalı. ABC üçgeninde 90'ın karşısında 16 var. Yine FBD üçgeninde 90'ın karşısında 12 artı x var. Bunların oranı 1 olduğu için 12 artı x eşittir 16'dan x eşittir 4 bulunur. Hoşçakalın.